Ben de özellikle grup başkan vekilleriyle grup başkan vekillerine eğer izinleri olursa bir bu konuşmayla bağlantılı bir halimizi arz etmek istiyorum. Şimdi Sayın Şahin bir heyet oluşturalım ve gidelim dedi. Gitmeyi çok isterim gerçekten bütün kalbimle. O acıları yerinde görmek, onlara ses olmak. Ama yurt dışı yasağım var. Ve bu meclisin başkan vekiliyim. Ee, benimkini mahkeme koydu. Meclis diyebilir ki yani mahkemenin iradesine biz karışamayız. Fakat grubumuzun on beş sayın milletvekili İçişleri Bakanlığı'ndaki bir bürokratın imzasıyla e, hakkında hiçbir mahkeme kararı olmaksızın bu seyahate katılamayacak. Onların pasaportlarında tahdit var. Sadece kendilerinin değil, çocuklarının, eşlerinin birinci dereceden yakınlarının da pasaportlarında tahdit var. Bir bürokrat kendini yargının da üzerinde konuşlandırarak buradaki vekilin seyahat özgürlüğünü kısıtlayabiliyor. Hani şahsiyattan çıkarıyorum. Benimkini mahkeme koymuş. Yargılamanın durması, vekil dokunulmazlığı, bu tartışmalara girmeyeceğim. Bunun bütün meclisin sorunu olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, böyle bir hissiyatımı paylaşmak istedim. Özellikle böylesi günlerde e, bunun absürtlüğü daha da fazla görünür oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.